Give it to me like.
Selamun aleyküm arkadaşlar, dostlar, kardeşler. Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Polonya'dayız arkadaşlar. Şöyle bir şele durduk da kahvaltı yapacak. 3 silahşörük. Resulümüz de var. Resulümüz de gelmiş. Benim dorse. Şunları ben yaptıydım bir de TR'ye. Bu benim dorse arkadaşlar, bize denk gelmiyor. Resul Bey'e denk gelmiş bu sefer. Oğlanla kız ne oluyorsa arabanın içinde. Tövbe estağfurullah, tövbe. Öyle gülüşüyorlar. Şöyle çiçekler. Şöyle bir alayım arkadaşlar 3 arabayı da. Burada da inşaat var. Ne yapıyorsunuz dayı buraya? Otel mi? Maşallah maşallah. Üçü de birbirinden baba ait. Selamun aleyküm. Ne oluyorsunuz abi ya? Ne pişiriyorsunuz la?
Gel gel.
Ne? Vom
Kızartma yaparız.
Ana
Patlıcan yaparız. Domates yapacağız üstüne sos, tamam mı?
saçı uzatmışsın yine bağlamışsın abi defeden he.
Seviyor musun? Video mu yapıyorsun? Gel. Geç şuraya gölge.
Merhaba Resul.
Merhaba kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sen de hoş geldin. Nereye gidiyorsun Allah izin verirse?
Resul'ün kısa donlu efe giymiş lan.
Allah nasip ederse İzmit.
He?
İzmit.
İzmit mi?
Danimarka'dan mı gidiyorsun?
Heh, Danimarka'dan İzmit.
Sen de Danimarka'ya mı gidiyorsun?
Ben Danimarka.
Ben de İsveç'e gidiyorum. Nasıl olacak?
Görüşeceğiz.
En iyisi seninki. Temiz hava orası. Suyu da güzel.
Yok ya.
Hı hı. Ormanları güzel. Ama dikkat et, önüne ceylan çıkabiliyor.
Ceylan mı?
Heh.
Geyik çıkmasın ala geyik.
Dünyanın mı bu on mu Resul? <laughs>
Kastamonu'ya gidersen ayı çıkabiliyor.
Anam.
İsveç'e çıkarsan geyik çıkabiliyor.
Dünya neredeydin abi sen?
Başka?
Anam sigaram yine düşmüş. Dünya neredeydin? Bir söyle bana.
Şimdi Padborg'daydım.
Tişörtlerin ıcık uzun Allah. Belin neye açılıyor senin? Belin üşümüyor mu sen?
Açılsın ya, ne yapacağım ya? Bakma ya.
Padborg'daydım, depo yüklemedi, bugüne sarıttılar beni.
Abi şu videoyu, şu müziği kıs. Telif yirik.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Telif yirik.
Olsun, lazım sana.
Oğlanla kız gelmiş orada Audi'nin içinde. Bak hele bak. Şu aradan bak.
Çağır da yemek yiyelim.
Aradan bir bak. Arkanı dön de bak hele.
Çağır da yemek yiyelim.
Yavru herif geldi.
Lan korkur mu videoda, dur lan.
Üç kademe al.
Abi tuzun az kalmış. Tuz yok.
Dişini çekiyor kızın lan. <laughs>
Yok mu? Vallahi mi?
Vallahi. Nasıl saldırıyor? Vay köpek vay.
Sen
Resul bakmaya gidiyor bak.
Tuzla getir.
<coughs> Olur arkadaşlar. Buralarda öyle şeyler yok. Ayıp. Mayıp.
Gel lan, tuz var oğlum burada la.
Bura Avrupa.
Gel.
Maşallah Şifa Lojistik.
Aha aha aha. Ihı gel.
Yalan ya, oraya bakmaya gitti ya o ya. Nasıl fena firavun da o, biliyor musun sen? Resul gel gel.
Ben öyle ifşa etmem.
Yılan la yılan.
Bak tuz almaya gittim.
Ihı abi ıhı ıhı.
Evet, eğer sen arabanın arkasına gidip de şöyle bakmadıysan ben de bir şey bilmiyorum.
Yok abi tuz almaya gittim bak.
Ihı la orada var, görmüyor.
Anlat bakalım Ümitcan, eski mazilerden ne ki?
Vallahi dünyanın neredeydik la biz?
Dünyanın Matlak'taydım.
Ne bileyim?
Ha, dünyanın Atlaktaydık, bugün Polonya'dayız, görüyor musun la?
Yarın neredeyik?
Günde 3 ülke hatta yok usta.
Resul sen kaç ülke atlıyorsun günde?
Tek olsun ya beni Almanı gücüm geçtim ben.
Değil mi?
Danimarka'yı sayma.
Saçları da uzatmışsın, Ümit abine mi özeniyorsun?
Tokadak.
Tokadak.
Hani sen bana taç hediye edecektin.
Alamadık.
Bir de onu
Lastik tak oğlum, lastik.
Vay anasını.
Don lastiği yok mu, don lastiği?
Var mı arabada?
Vay anasını ya.
Lastik takacaksın. Senin saç büyümemiş ki. Bağlanmaz ki o.
Aslında bağlayabilirsin.
Lan kafada zaten sirecik saçı var. 4 tane tel var kafada. Onu da ne yapacağınızı...
Bak bak. Oluyor mu?
Horoz kalfağı gibi oldu.
Nasıl da oldu ya. Yap hele bir de ya. Bak bak bak.
Yok ya, değil mi? Benimki böyle iyi.
Sen ancak don lastiği tak kafana.
Aslında bir bandana olsa olur da.
Şu şeylerde var, eşofmanlarda don lastiği var ya.
He.
Ondan çıkart küçücük bağla. Şöyle yap.
Senin yok mu eski eşofmanın kullanmadığın?
Taş gibi. Vallahi.
Sokarım.
Çorap lastiği de olur. Anlat ya Ümit abi ya. Eski mazilerden ne?
Kafa dinle ya.
Ya dur ya. Bu ne kafası?
Vallahi ya.
Vallahi iki anlat ya. Mazilerden ne?
Akşam İdet'ten dedim ya. İyi şakılıyordun da.
He. <laughs> Erdal Can'dan ne iki anlatıyordun ya.
He. Öyle bir efkara geldin ne oluyor işte, yoksa olmuyor.
Atilla Palamut'tan, Erdal Can'dan.
Ümitcan YouTube'a giriyorum, senin videon çıkıyor direktmen.
Kan işi keperdiği oğlum.
Hakkımı helal etmiyorum diyor.
Keperdiği bana la.
Neyse.
Senin arabadan ses geliyor oğlum, içinde ne var?
Adam mı var ne bok takır tukur olur.
Yola şurada inşaatçılar ya.
Ha.
Vallahi bilmiyorum, içinde adam neyim çıkmasın da.
Çıksın abi bundan sonra kimse varsa insin lan, geldik la. Nereye gidiyor la?
Dans ediyor. Makarena. <laughs>
Onların kafa bir dünya. İçmişler gündüz. Gündüz vakti bu kadar ayılaşılır mı? Ayılar. Ne uğrayalım abi ya.
Abi
Hadi Resul.
borcamın yok mu?
Abi anca.
Şu ince bir tabak var şurada. Onu çıkart hele dostum, kolum yok.
Benim arabanın kolgesi de pek tatlı olur la.
Patatesi kalın doğramış.
Patates değil, patates.
Bizim patates.
Derin kuyulur da patatesdir.
Az patates getirin ağzına sıçtım.
De.
Patatese para verdiriyorsunuz. Talla talla patatesiniz var.
Harbi la. Harbi la.
Patatese para verdiriyorlar. Getirin bir çuval koyun ağzına sıçtım. Lan Allah bereket verir la.
Aslında şifa köyden geliyordu isteseydik.
He, şifada bir patates.
Akıllarına geldi de kendilerine getirdi. O bize getirdi.
He, kendilerine getirirler. Bize getirecek de hala.
Onlar kabak çekti. La bir çuval getirin garaja koyun da bölüşelim la, değil mi?
50 dönüm ektireyim. Belki de 100 dönüm ektirir o.
Kabak çedeğe getirecek o bir çuval.
Abi şu eski mazilerden iki anlat ya valla.
Ne anladım ya?
Şu Erdal abi yeminen neyse.
Şimdi sırası değil vallahi hiç. Yani o hobim yok.
Havamda değilimdir ha.
He, havamda değilim kardeş diye.
Ne yapalım senin havanı yerine getirmek için hava basalım. Getir lan Resul, hava hortumu var benim arabada, çek.
Uzun mu? Yetişir mi? Hiç rahatsız bilmiyorum.
Yetişir 13 metre.
La şu uçta koymaya yok o ha.
Şunu mu diyor?
Ona bir peçete serelim. Ona çıkar. Peçete koymazsan yağ olur.
Ya olur Resulüm, ya olur.
Dur peçete getireyim.
Getir hadi peçete getir. Vay anasını la. Al ya ucuk beni çek abi ya. Videolarımızda biz videoyu çekiyor. Biz yok videolarda. Resul'ü çekiyor, Ümit'i çekiyor kendi videomuzda ya.
Ah.
Beni meşhur edeceksin sen.
<coughs> Resul sen zaten
La yiyip durma, bu katır kutur yiyip duruyor.
ne la, patatesi mi yiyor?
Ye la.
Ümitcan'ın zeytini de iyi tatlıymış. Kalın.
Yiyip durman abi, bitireceğiniz ya. O Danimarka'ya gidip gelecek.
Bu zeytini nereden aldın lan?
Şeyden la, reisin oradan.
Şehirden eksik çıkma mı ki?
Bilmem vallahi, şöyle abi bir kurek aldım, iki kurek de pişman oldum bir kilo almadığıma.
Ben de aldım aynı.
Açık.
Açık biliyorum.
İki kurek mi?
275 pound kilosu.
Pound mu?
Ha.
Ben şöyle bir daldırdım 120 liralık gitti.
Bak.
He.
Ben de 175 liralık gitti o. O kutuya koydurdum.
Demek ki sen iyi daldıramamışsın. Resul daha iyi daldırmış onun.
Kutuya koydum.
Kutu mu?
Ha.
Saklama kutusu mu?
Evet.
Benim kutuda da bunun yarısı kadar kaldı.
Ya arkadaşlar işte böyle. Yani ne yapalım, böyle dertleşiyor işte. Bazı böyle bir şey laflar olur. He.
Pauzelerde böyle yemeklerimiz böyle işte.
Ne uğrayalım arkadaşlar, dilimiz şişiyor, idare edin yani, bir argo kelime çıkıyorsa ağzımızdan hoş görün.
Kızarmadı mı daha la?
Yok abi.
Tüpü bitireceğiniz la.
Cihat.
He la tüp bitecek daha, dünyanın da artık taze tüp.
Vallahi kızarmadı oğlum. Bu nasıl bak?
Ben vallahi tüpü bastıracaktım.
Türkiye'ye gidiyor, getirmiyor da tüpünü.
Aha getirdim getirdim.
Aa, yak onu yak. Karton yok mu karton?
Neyse di bakalım. Hadi ya öf.
Dur ben bu kartona var.
Neden bakacaksın?
Arabada.
Yalan.
Yok yok gel gel.
Var var.
Nasıl olacak abi ya?
Bıçağına bağlı.
O nasıl bıçak la Osmanlı askeri?
<laughs>
<laughs> Abi bizim takipçimiz daha 400 olamadık ya. Bir söyle de videoda millet izleyenler azıcık abone olsun ya.
He arkadaşlar abone olun ya. İzleyen arkadaşlarımız. Şöyle Resul'a abone olun da. Şey Resul diyorum, Cihat. <laughs> Kızınan oğlan ifşa ettik kızınan oğlanı. Ay.
Ha. Duydun mu beni?
Ne? Ne diyorsun sen?
Yemin ediyorum.
Var mı?
Gitti.
Abi şu önden çık.
Gitti gitti. Gel gel.
Geliyorum dur, tuz getireceğim dur.
Tuz var ya, ağzına sıçtım, her giden tuz getirmeye gidiyor ya.
<laughs> Yok kardeş, ben bu sefer koli getirmeye gidiyorum.
Abi tavayı ona bir al ya. Aa.
Bir de çakmağı bulaydım. Ben Cihat'a verdim, çarptı benim çakmağı. Lan bu hırsız lan. Çakmak ver lan.
Yok lan, neden bulum çakmağı? Benim de yok.
Cihat çarptı benimkini 2 dakikada.
Aa burada burada.
Bak oradayım.
Tuz nerede la, bulamadım la.
Ne?
Tuz nerede?
<laughs> Ağzına eşek sıçsın.
Tuzu getirdik.
Ne mi?
Evet.
Niye arattırıyorsunuz da bana tuz?
Sen söylemedin ki tuza gidiyorum diye.
11 dakika olmuş arkadaşlar. Hadi bayım, Allah'a emanet olun. İzlemede kalın, takipte kalın. Ümitcan'la Türkiye'den başlayan yolculuğumuz Polonya'dayız. Hala saatte 88 kilometre hızla devam etmekte. Doğru mudur Ümitcan, teyitle?
Doğrudur.
Hadi bayım arkadaşlar. Ciao bella diyelim bir şöyle Ümitcan'da bir gösterelim.
Ciao Bella.
Ciao bella hadi bayım abi.
Ciao.
Ciao. Resul sen de diyor musun ciao çuv diye?
Görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Kaf puf papir pupir. <laughs> Hadi.
Ben öyle gavurcadan anlamıyorum.
Hadi bayım hadi. Hadi Dobrizenya arkadaşlar. Polonya'dayız. Dobrizenya diyelim hadi.